Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kocaelispor'la kariyerimizin sonuna geliyoruz. İlk sezonun sonuna geliyoruz. Bir sonraki sezon Kocaelispor'da olur muyuz olmaz mıyız onu yorumlarda belirtin abi. Başka takıma git, başka şeyler yap ya da UEFA'da Avrupa'ya gidebilirsek Avrupa'da Kocaelispor'la devam et. Transfer sezonunda mükemmel transferler yap diyebilirsiniz. Konuşamadım heyecandan. Son bölüm. Bu bölüm birazcık daha uzun olacak diğer bölümlere göre. Çünkü bu bölüm bütün maçları bitirip kariyerimizi noktalayacağız ilk sezonda. Şimdi bakın daha maça geçmedim kardeşim. Aşağıdan bir tane beğeni ya. Başka bir şey istemiyorum. Gerçekten bir like, hiçbir şey istemiyorum. Bir de yorumlara işte bu dediğimi yazarsanız devam et Kocaelispor'la ya da başka takıma git yazarsanız çok mutlu olurum. Şimdi kadromuza Keita'yı aldık. Bugün Linetti biraz yorgundu. Hemen Kasımpaşa mücadelesine geçiyoruz. Bakalım ilk maçımızda neler olacak. 5. olmak istiyoruz.
Bugün herkes Hakim Ziyech'i konuşuyor. Futbolu bırakacağı söyleniyor fakat ilk 11'de.
Hayır, düşünme. Ziyech düşünme kardeşim, ne futbolu bırakması.
Merhaba değerli futbol severler, bizi bekliyor.
Maça Kasımpaşa başladı.
Maçın dakikalarında yaptı.
Diabate.
Mamadou Fall.
Diabate yeniden aldı topu. Şimdi çapraza bıraktılar.
Bir mesafeden vurabilir. Ve top ağlarda. Gol perdesini erken açıyorlar.
Sıkıntı yok. Şok bir gol yedik he. Hiç beklemiyordum.
Santra yapılıyor ve skor 1-0.
Haydi aslanlarım, Petkovic. Bu gol bizi daha da heveslendirsin, daha da hırslandırsın.
Rui.
Şimdi
Tehlikeli gelişen hata pas arasıyla sonlandırdı.
aha. Abi top oynayamıyoruz lan bugün. Bırakmak istedi şimdi sola. Bakalım aldı topu.
Kasımpaşa top kaybı yaptı.
Şimdi Slonina. Sakin oynayalım kardeşlerim. Acheampong. Maestro. Maestro pasını bırakamadı şimdi Fall.
Ve top ağlarda. Kasımpaşa bu golle farkı 2'ye çıkarıyor.
Ne oluyor oğlum?
Taraftarlar büyük sevinç yaşıyor.
Golü bir kez daha izleyelim. Ön alanda yoğun baskı kurdular ve topu geri kazanarak golü buldular.
Keita. Hadi oğlum kendinize gelin lan. Ne yapıyorsunuz? Marcel Ruiz. Vega.
Ruiz.
Ruiz. Yeniden Vega'ya doğru. Vega. Vega. Oğlum nereye vuruyorsun Vega ya?
Topun kontrolü rakibe geçti.
Şimdi Maestro ilk yarı bitmeden atacağımız bir gol maçı çevirebiliriz. Haydi aslanlarım. Şimdi Marcel Ruiz. Ruiz. Pası Vega'ya. Vega gidiyor.
Tehlikeli bir gol olabilir.
Vega. Vega'nın ortası. İyi kontrol. Şut.
Ortası.
Maçın ilk yarısı bitti.
Lan ya Ziyech.
Belki iç saha istatistikleri kötü ama bugün devreye önde.
Kişisel istatistikleri de kötüymüş ha. Abi ikinci yarı yeniden çift forvete dönüyorum ben. Hakim Ziyech şimdi Acheampong yine aldı. Pas. G'yi. Pas.
Karşısındaki rakibini geçti.
Şimdi AG'yi çaprazda ama kime verecek? Acheampong bıraktı.
Ayağındaki kullanırsa tehlikeli olabilir.
Ziyech. Abi nasıl çıkarttı lan onu?
Ve kaleci bu topu kurtardı. Müthiş bir kurtarış.
Hakim Ziyech'in ortası şimdi öndüre bir kafa direkt.
Tekabül kurtardığını anlayamadı.
Kafa vuruşuyla kaleyi yokladı ama top üst direğe çarpıp dışarı çıktı.
Abi 5. olmak hayalimizdi ya. Başakşehir kesin puan kaybedecek bu maç.
Cafu. Havadan arkadaşının koşuğuna doğru çok iyi gönderdi.
Frimpong.
Etkili bir kafa vuruşu yapamadı.
Slonina.
Kaleci kurtardı.
Hakim Ziyech.
Artık mücadelenin bitimine kısa bir süre kaldı ve konuk takım mağlup durumda.
Hiç istedikleri gibi başlayamadıkları bu maçta bir türlü toparlanamadılar. Kendi oyunlarından epey uzak bir görüntü çizdiler ve maçın son bölümünde tam iki farkla mağlup durumdalar.
Harbiden öyle oldu ya. Yeah.
Kaldırdı ve maça bir de ve mücadele hakemin düdüğüyle bir daha da etkisini.
Cafu. Bakalım Başakşehir kaybetmiş mi? Bak 4-1 yenilmiş. Bu maçı alsak 5.ydik ama alamadık. Olsun, sıkıntı yok. Yani 5. olamasak da Avrupa'ya gideceğiz. Çünkü Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanmak istiyoruz. Ligde son 2 maç kaldı. Karagümrük maçında bakalım neler olacak. Ziyech 5 gün sakatlandığı için bu maçta var.
Merhaba değerli futbol severler. Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor.
Kazanmamız lazım. Önümüzdeki 2 maçı da kazanıp en kötü 5. olarak
Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında düşünüyorum.
devam etmemiz lazım. Kasımpaşa maçı şok bir yenilgi vallahi. Ben bile çok şaşırdım. Hiç beklemediğim bir yenilgiydi. Berkay Özcan. Şimdi baskımız Marcel Ruiz topu kazandı. Hakim Ziyech. 3'e 3 yakalayabilecek miyiz? Hakim Ziyech. Top hala onda, pasını bıraktı şimdi Vega'ya. Vega. Vega'dan pas. Yeniden Hakim Ziyech direkten döndü. Ters ayağıyla vurdu.
Uzaklaştırdı.
Top direkten döndü. Fofana dışarıya.
Bir vuruş yaptı ama isabetli olmadı.
Şimdi topu alan Acheampong.
Ardından kaybettiler.
Acheampong. Petkovic yanındaydı, verdi. Şimdi Acheampong'a yeniden Petkovic'ten. Acheampong gol. Kaleci dokundu ama top ağlarda. 1-0 öndeyiz.
Kalecinin bu topa temas ettiğini görüyoruz ama bu topun ağlara gitmesine mani olamamış.
Ya şimdi Linetti.
Ve bu toptan faydalanamadılar.
Pas Hakim Ziyech.
Topu alanı
Harika bir top attı Ziyech.
bu topu kullanamadı.
Ya Vega ya. Aldık. Şimdi Vega. Vega. Vega.
Takım arkadaşlarının orta beklentisi.
Orta arkaya gitti bu arada.
Topu gönderdiği noktada rakip oyuncular var.
Şimdi Maestro.
Ve kaleciden başarılı bir müdahale.
Oğlum kaleci nasıl kurtardı lan onu öyle?
Baskı şimdi.
Galip yerinde.
Marcel Ruiz bıraktı. Petko.
Rakip kale ilerliyor. Kaleciyle karşı karşıya
Oğlum spiker nereden geliyor ya?
önde karşılayarak araya giriyor. Rakibini geçme hamlesi başarılı. Havada süzülerek jeneriklik bir kurtarış yapıyor.
Son baskı şimdi sonuç verdi. Petkovic. Çulinov. Çulinov. Çulinov'dan pas. Petkovic'in koşana doğru Petkovic. Petkovic direkten döndü.
Top çıkmadı.
Abi şaka gibi.
Ve sonra kaleci topu kontrol ediyor.
Kale direği çoğu zaman kalecilerin en yakın dostudur. Bu pozisyonda da bunun bir örneğini görmüş olduk.
Abi o dost inşallah bizim de yanımızdadır.
Durumu eşitleyecek gole çok yaklaştı ama olmadı.
Oğlum ne yapıyorsun?
Serbest vuruşu kurtardı ve topu kontrol etti.
Olan var ya bir atsa. Hiç orada bastırdık ama alamadık topu. Şimdi Karagümrük tehlikeli çıkmak istiyor.
Carlo Escayo. Bir farkla yenik durumdalar ve son dakikalarda pozisyona girmek için çabalıyorlar.
Kurtar Slonina, bravo.
Sürecek.
Bravo Slonina.
Ve
Abi benim net hızlı oyuncular almam lazım takıma ya. Sakın bak.
arkadaşını koşu yoluna doğru gönderdi.
Offside olsun ya.
Ve gol geldi. Son bölümde çok kritik bir golle skoru eşitlediler.
Abi şaka mı bu ya?
Rakip yaklaşmasını önlüyor.
Abi ya. Of ya.
Ve hakem maçı bitiriyor.
Abi ne oluyor? Çok kötü başladık lan.
Ev sahibi bugün beraberlikle yetiniyor.
İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Neyse biz şimdi en önemli hedefimize gelelim kardeşim. Ziraat Türkiye Kupası mücadelesi. Üzücü bir sonuç oldu. Üzücü Sihirbaz hocam, seninle gurur duyuyorum. Kondisyonu korumalısın. Şimdi geldik Beşiktaş mücadelesine. Beşiktaş'ı Ziraat Türkiye Kupası'nda yenersek finale çıkacağız.
Futbol severler, şahane bir maçla karşınızdayız. İki takımın nefes kesecek mücadelesi için EA TV'den ayrılmayın.
Bir şey anlatıyor mu diye. Yok.
Merhaba değerli futbol severler. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşamayı umuyoruz.
Finale çıkmamız lazım.
Takımlar ve taraftarlar heyecan var.
Beşiktaş'ı bir şekilde mağlup edip.
Tezahüratlara başladı.
Kardeşim bak bugün sakin oynayacağız, tamam mı?
Evet Özkan.
Oyuncuları ortaya doğru gönderdi.
Bakalım. Oğlum nasıl veremedin, orada 3 tane oyuncumuz var boşta ya. Baskı şimdi sonuç verdi.
Sonuç verdi.
Linetti.
Topu kazandılar.
Linetti'nin pası.
Yoğun
Petkovic kafayla indirdi. Hakim Ziyech iyi çekti. Ziyech. Aa!
kuvvetli vurdu ama kaleyi tutturamadı. Çok değil, birkaç santim içe doğru gitse şu anda tebrikleri kabul ediyordu.
Nereye gitti ki top? Bir daha göstersene şu pozisyonu. Yalnız bizim şu karizmaya ne diyorsunuz?
Çerni orta kesti. Top arkada ama müdahale geldi. Şimdi Marcel Ruiz. Bıraktı topu Petkovic'e. Petkovic yeniden bıraktı Marcel Ruiz'in önünde büyük bir boşluk. 4 oyuncu arkasında ama Marcel Ruiz gidiyor. Marcel Ruiz at bunu. At bunu Marcel Ruiz. Gol! 1-0 öndeyiz. Marcel Ruiz. 1-0 öne geçiyoruz Ziraat Türkiye Kupası'nda Beşiktaş karşısında.
Golün tekrarı ekranda. Çok etkili bir biçimde karşı atağa çıkıyorlar. Ardından savunmanın baskısı sürüyor fakat topla buluşan oyuncu zor pozisyona rağmen bitirici vuruşu yapmayı başarıyor.
Vallahi iyi yapmış ha bitirici vuruşu.
Ndidi.
Barov.
Tehlike yaratabilir. İdeal olmayan şansını denedi ama isabet yok.
Orayı nereden gördün ha? Kevin De Bruyne misin ya?
Seçenekleri arasından belki de en kötü tercihi yaptı.
Cico.
Ziyech.
Şimdi yeniden Hakim Ziyech'e doğru. Ziyech. Ziyech. Hakim Ziyech. Orta Petkovic. Petkovic.
Bir gol.
Mükemmel bir gol.
Bir gol atıyor.
Abi anlatın şu golü. Top ayağının içinden geçmiş. Abi golü anlatmadılar. Ben de hevesim kursağımda kaldı. Ben de onları dinleyeyim diye şey yapamadım.
Ndidi.
Uduokhai, Orkun, Hakim Ziyech. Hakim Ziyech'in pası şimdi Vega'ya. Oyunun yönünü değiştirdi. Vega indirdi. McCallum. Ziyech iyi döndü. Ziyech son çizgide çevirdi. Petkovic vuramıyor. Şimdi top arkada. Maestro çok kötü vurdu. İlk yarı bitti bence, mükemmel oynadık.
Düdükle son.
Bu finali biz hak ediyoruz. Çerni. Pas araya çok iyi top bıraktı.
Ve gol!
Maestro niye bıraktın adamı ya?
Fark 1'e iniyor.
Hadi yapmayın ya. Vallahi bizim hakkımız bak bu maç.
Attı.
Savunmadan kilit hamle. Rakibin büyüklüğünü kesmeyi başardılar.
Abi Ziyech'in paslar beni var ya bitiriyor ya. Vega. Oyuncu değişikliklerimizi de yaptık. Biraz rahatlamışızdır artık. Keita. Tayfur Bingöl.
Tayfur Bingöl.
Tayfur'un pası Agi.
Boşluğu çok iyi gördü.
Agi Mert.
Devleşiyor. Yakın mesafeden geçit vermiyor.
Marcel Ruiz şimdi köşe vuruşunu kullanacak.
Alanda reaksiyon gösterdi ve bu sayede Lukaku'yu engelledi.
Oğlum çok iyi toptu. Keita Mert dönen top oğlum vursana. Lan ne oluyor?
Bir dikkatle topu kapıyor. Faul Hakemin kart göstermesi sürpriz olmaz.
Orta müdahale.
Hakem elini cebine götürdü. Sarı kart. Kritik bir fırsat.
Aman.
Çok son kurtarıştan sonra direğe çarpıyor.
Oğlum. Smolcic. Şimdi oynadı Haydara. Haydara'dan pas Age'ye doğru alamadık.
Yardımcı hakemin penaltı tek kişiyi bekledi.
Ama bitir artık şu maçı hakem. Bitir artık şu maçı. Ve bitti. Finaldeyiz.
Son düdüğü geliyor. Ev sahibi takım finale yükselmenin büyük mutluluğunu yaşıyor.
Oh be.
Evet, oynanan iki maç sonunda rakiplerine karşı oynanan...
Ziraat Türkiye Kupası'nda final oynayacağız. Fenerbahçe maçı 1-1 lan. Kimle oynayacağız acaba finali? Fenerbahçe penaltılarda 5-3 kazandı. Fenerbahçe ile oynayacağız Ziraat Türkiye Kupası finalini. Bu maçta bütün oynamamış oyuncuları oynatmayı düşünüyorum. Bakalım.
Müthiş bir mücadeleyle karşınızdayız. Taraftarların günlerdir beklediği maç birazdan başlıyor. YTV'den ayrılmayın. Merhaba değerli futbol severler.
Sezonun
Bu yağmurlu günde heyecan dolu bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Takımlar yerlerini aldı ve yağmur altında kıyasıya mücadele edecekler. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, tecrübeli yorumcumuz Ertem Şener de aramızda olacak.
Sezonun son maçı bu. Pasa bak.
Süper Lig sezonu bugün bu maçla sona eriyor.
Çiko, Tayfur.
Stadyumdaki büyük coşkuyu sizin de ekranlarınızın başında hissettiğinizi düşünüyorum.
Ciksel.
Evet Özkan, harika bir sezonu geride bırakıyoruz. Güzel goller, çekişmeli maçlar, şampiyonluk ve kümede kalma mücadelesi gibi büyük heyecanlar yaşadık. Bu keyifli sezon için tüm takımlar bir teşekkürü hak ediyor. Öte yandan sezonun son maçında seyir zevki yüksek bir mücadele izlemeyi umuyoruz.
Ertem abi dinledim. O yüzden böyle bir pas yaptım orada da. Ne anlatacaklar acaba sezonun son maçı falan diye. Şimdi Keita.
Onlar için önemli bir fırsat.
Marcel Ruiz köşe vuruşunu kullandı şimdi. Top boşta.
Uzaklaştırdı topu tehlikeli bir noktaya gitti.
Hadi. Tayfur pası şimdi Marcel Ruiz.
Tehlike yaratabilecek bir
Orta Serdar Dursun. Serdar Dursun. 1-0 öndeyiz. Ligin son maçında gol Serdar Dursun'dan.
Ve bu golden sonra içeri.
Antalyaspor rakip kaleye yüklenebilir.
Ah alamadık lan. Storm orta.
Atak şansını düşünerek ortayı kesti.
İyi müdahale.
Yakın mesafeden plaseyle gole yaklaştı ama az farkla kaçırdı.
Aman aman. Tamam, oyuncu değişiklikleri yapalım birazcık. Kimi alabiliriz? Şimdi hiç oynamayanları alacağız, tamam mı? O yüzden saat gel. Age sen burada bir oyna. Haydara'nın yerine o oynamıştı gerçi ama bir daha oynasın. Yalçın da mesela oynamıştı ama yine oynasın. Bir şey olmaz. Başka oynamayan var mı? Hiç. Tamam hepsi. Kaleci. Kaleciyi de değiştirek anasını satayım. Kaleci zaten ilk iki maçta falan oynamıştı da değişsin. Son maç kardeşim, herkes oynasın. Yalansa yalan deyin.
Sakin oldu.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor.
Aferin oğlum Slonina.
Ve kaleci
Mücadelede artık son anlara doğru gireceğiz birazdan.
Antalyaspor'da rakip alanından ilerlemek istiyor.
O yüzden yemeyelim kardeşim. Ulan.
Skoru eşitlemek için mutlak fırsat.
Of oğlum, pas verdiğini düşünsene.
Dışından vurdu ama kaleci geçit vermedi.
Gayet iyi bir orta fakat offside çizgisini tutturamadılar.
C. Vega. Şimdi pas.
Dengeli bir ortası.
Marcel Ruiz. Marcel Ruiz. Abi nereye gideceğiz ki ben anlamadım ki bu arada.
Rakip sahasında bir boşluk arıyor.
Şimdi şut kaleci.
Yakın mesafeden vurdu ama top kalecide kaldı.
Biraz daha düzgün vursa kalecinin bunu kurtarma şansı olmayabilirdi.
Bir dakika ekleneceğini gösterdi.
Maç sonu konuşmayacağım, dinleyelim.
Ve maçın son düdüğü geliyor. Konuk ekip gülen taraf oluyor.
Çok ortada geçen bir maçtı ve böyle bir maçı bir farkla da olsa kazanmaları son derece önemli bir başarı.
Bu maçtaki performansıyla taraftarını memnun etti ve öne
Şey demiyorlar herhalde. Ligin son maçını da bitirdik. Artık Ziraat Türkiye Kupası finaline odaklanalım. 5. olabildik mi acaba? Ben onu da merak ediyorum şimdi. Sezon başından beri 5. olacağız diyorduk. Ziraat Türkiye Kupası'nı hiç hesaba katmıyorduk ama finale kaldık. Bir puan durumuna gelelim. Müsabaka seç. Trendyol Süper Lig. 6. bitirmişiz ya. Evet, ligi 6. bitirdik. Bakalım Ziraat Türkiye Kupası'nda şampiyon olabilecek miyiz? Sezonun oyuncusu açıklanıyor bu arada. Sezonun oyuncusu bakalım kim olmuş? Abraham değil mi lan bu? Tammy Abraham sezonun oyuncusu olmuş. Beşiktaşlı Tammy Abraham. Onu da tebrik edelim buradan. Şimdi basın toplantısı diyor. Basın toplantısına bir katılalım kardeşim. Önemli. Sizce kupayı alabilecek miyiz? Tam şu anda yorumlarda belirtebilirsiniz kardeşim. Dersiniz ki kupayı alacağız. Vallahi zor. Zor ama imkansız değil. Futbol bu. Evet, geliyoruz. Hiç konuşmayacağım girişte.
tribünlerden gelen tepkiler nedeniyle zor günler geçiren teknik direktörün bir çözüm bulup bulamayacağını göreceğiz.
Aa, Tedesco ya.
Merhaba değerli futbol severler. Bugün Türkiye Kupası'nın büyük finaliyle karşınızdayız. Şu anda birçok futbol sever bu maça kilitlenmiş durumda ve bu 90 dakikanın ardından bir takım zafere ulaşacak. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli yorumcumuz Ertem Şener'le büyük finalin anlatımında olacağız. Stadyumda tahmin edeceğiniz üzere muhteşem bir atmosfer var ve artık her şey hazır.
Abi ama yine yağmurlu ya. Keşke ayarlasaydım.
Artık tribünlerin uğultusu eşliğinde sözü yavaş yavaş yıldızlara bırakacağız.
Evet Özkan, Türkiye Kupası'nda final günü geldi. Artık iki takım da en iyi performansını ortaya koyarak bu maçın sonunda kupaya ulaşmaya çalışacak.
Oğlum şu abi ne yapıyor lan böyle böyle? Geçiyoruz. Maça biz başlıyoruz. Haydi kupayla kapatalım bu sezonu.
Başlıyor.
Müdahale yapıyor.
Yusuf En-Nesyri, İsmail Yüksek. Enerji tavan yapalım hadi. Maestro alamadık. Şimdi Djiku eski bir Fenerbahçe ile vuramadı kafayı. Alvarez.
Fenerbahçe topu var.
Yeniden aldı Edson Alvarez. Anderson Talisca. Yapmayın. En-Nesyri, Yusuf En-Nesyri.
Gol! Fenerbahçe finalde ilk golü buluyor. Sarı lacivertli taraftarlar büyük bir sevinç yaşıyor.
Gördüğünüz gibi çok doğru bir yerde duruyor ve yakın mesafeden kendisi için kolay denilebilecek bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Sıkıntı yok. Hadi oğlum. Futbol bu. Vazgeçmek yok. Maç 90 dakika. Vega.
Fırsattı.
Hakim Ziyech. Ziyech'in pası Marcel Ruiz. Ruiz yerde kaldı. Hakem oyunu durduruyor. Hocam kırmızı kart çıkart ya.
Yüksek.
Oğlum öyle bir durdurdu ki maçı. Ben de kırmızı verecek sandım.
Vardılar. Kontrolü ellerinden bırakmayarak soyunma odasına 1-0 önde girmeye çalışacaklardır. Ve rakip kaleye ilerliyorlar.
Kaleci bu topu kesiyor.
Slonina var ya, adamsın ya. Şimdi Acheampong. Yeniden Vega. Bıraktı Marcel Ruiz'e. Abi Petkovic niye terse koşuyorsun, beni çıldırtıyorsun ya. Baskı şimdi sonuç verdi. Marcel Ruiz. Linetti. Ziyech bıraktı.
Diye.
Linetti vur. Ya ya. Of.
Büyük bir fırsatı kolay çare.
Kanka nereye vuruyorsun Linetti?
Kerem Aktürkoğlu topla birlikte pozisyon üretmeye çalışıyor.
Djiku. Aldı yeniden topu. Djiku. Djiku kendisi gidiyor topla.
Yakınında pas verebileceği
Şimdi Ziyech. Ziyech iyi sıyrıldı. Hakim Ziyech. Ziyech yerden. Faul var ya.
kritik bir hücumu faulle durduruyor. Kart görmesi sürpriz olmaz.
Abi Ziyech'le oradan kaleye gol atar mıyız lan? He? Hakim Ziyech topun gerisinde. Ziyech direkten döndü.
Kurtardı, top direğe gidiyor.
Lan ya. McCollum, Ederson girmedi. Linetti.
Şimdi bir hücum fırsatı yakaladılar. Pozisyona girmeye çalışacaklar.
Petkovic. Maestro. Pas şimdi Linetti'yi bıraktı. Petkovic oğlum üstüne niye vuruyorsun?
İzin vermiyor.
Hakim Ziyech orta yaptı. Petkovic, Ederson.
Altına üstten dışarı.
Oğlum atacağız hadi ya. Çok yüklenmeye başladık. Hakim Ziyech'in ortası. Djiku top boşta.
Ve hakem düdüğünü
Penaltı! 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 Hadi oğlum. Hadi oğlum. Petkovic.
beraberlik için geliyor.
Petkovic! 1-1. İşte bu. 1-1 yapıyoruz. Yüklendik, yüklendik, yüklendik. Sonunda golü bulduk. Fenerbahçe karşısında.
Evet, penaltı bir kez daha ekranda. Kaleci köşeye vuracağı tahmin edince ortaya vurmayı tercih etti ve rahatça ağlara gönderdi.
Oh be. Oğlum sola mı vursam ortaya mı diye 2 saat düşündüm var ya. Yani kendi içimde 2 saat düşündüm. Ares şimdi Talisca.
Anderson Talisca
Abi çok iyi be. Bastırdık. Belliydi yani atacağımız. Medo önde öyle bir bastırdı ki Fenerbahçe çıkamadı ve maçın son düdüğü.
Ve hakem 90 dakikayı bitiren takımlar uzatmalı.
Maç uzatmalara gidiyor. Uzatmalara biz başlıyoruz. Oyuncu değişikliği yapmadım.
Dakikanın ardından ilk uzatma devresi başlıyor.
Yedek kulübem kötü. Petkovic. Anca çok yorulan bir oyuncu varsa alacağım birazdan bir bakıp.
Maçta daha iyi oynayan taraf üstünlük kurabilir.
Maestro. Linetti bıraktı. Petkovic.
Direğin hemen yanından dışarıda. Çok sert denedi. O kadar
Petkovic. Petkovic'ten Ziyech'in koşu Hakim Ziyech.
dakikalarda galibiyeti getirecek bir gol bulmak için çalışıyor.
Oh. Ha, iyi lan. Hakim Ziyech. Yerden Petkovic, Ederson korner.
Engellemeyi başardı. Maçın sonlarında skorda eşitlik sürüyor.
Oğlum bir kornerden atar mıyız? Hadi oğlum lan. Ziyech orta yaptı. Djiku'yu onları. Oğlum nereye gitti top? Gitti Fred'e ya.
Kullandığı köşe vuruşuna kimse dokunamıyor.
Kim o? Linetti sakın bırakma oğlum, yapma lan. Siri orada mükemmelsin bakalım.
Arıyorlar.
Tamam bitir hakem. Bitir hakem. Bitir hakem. Ve maç bitti. Penaltı vuruşları Ziraat Türkiye Kupası kazananını belirleyecek. Petkovic iyi vuruyormuş. İlk Ruiz vursun da kaçırırsa telafimiz olsun.
Ve başlıyoruz. İlk penaltı sırası onda.
En-Nesyri.
Konsantre olmaya çalışıyor.
Abi çok fena sola vuracak gibi hissettim.
Ve top ağlarda. Hata yapmadı.
Marcel Ruiz. Marcel Ruiz attık.
Soğukkanlı bir penaltı kullanıyor.
Oğlum adam buldu lan köşeyi. Dorgeles Nene. Nene vurdu, çıkarttı Slonina. Petkovic geliyor. Petkovic. Petkovic de attı.
Penaltıyı kaçırmıyor.
Ederson vuruyor oğlum penaltıyı, ne alaka lan? Ederson geliyor. Ananı.
Penaltıdan üzerine düşeni yapıyor.
Hepsini aynı yere vuracağım. Vega geliyor. Vega! Vega da attı. Oğlum bir tane çıkartalım hadi ya. Bir tane daha. Edson Alvarez. Oğlum köşeyi buluyorum da kalecim zıplayamıyor.
Temiz bir penaltı kullanıyor.
Hakim Ziyech. Ananı yapma oğlum Ziyech ya. Fred.
Ve gol!
Abi niye tutamıyor ya?
Konsantre bir penaltı. Ve şimdi sıra onda.
Djiku.
Zorunda olduğunu ve şimdilik kurtarıyor.
Djiku attı. Asensio.
Ve gol! Merkeze vurdu. İyice konsantre oluyor. Sıra onda.
Linetty. Neti. Oğlum hadi lan. Dışarıya attı Skriniar.
Görünüyor.
Oğlum hadi lan.
Ve belki de en kritik penaltıyı kullanmak ona kaldı.
McCallum geliyor.
Kazandıracak.
Gol be McCallum.
Mücadelesi böylece sona eriyor. Kazanan takımda müthiş bir coşku var. Kupayı sonuna kadar hak ettiler.
Geçmeyeceğim.
Kesinlikle. Son dakikaya kadar çok dengeli bir mücadele izlesek de penaltı atışlarında rakiplerine karşı üstünlük kurmayı başardılar.
Oh be.
Bu arada kaybeden taraf da çok iyi mücadele etti ve maçı penaltılara kadar taşıdı. Ancak ne yazık ki finallerin sadece bir kazananı oluyor.
Doğru, çok doğru. Bu mücadeleden dolayı onları da tebrik etmek lazım. Fakat şu anda büyük bir hayal kırıklığı yaşıyorlar ve bir süre bunun etkisini hissedecekler.
Evet, bu maçı bir an önce unutmak isteyeceklerdir. Diğer yandan kazanan tarafsa hiç unutamayacağı bir kutlama yapmaya hazırlanıyor.
Ya işte futbol böyle bir oyun.
Ya. Oh be. Ziraat Türkiye Kupası'nda şampiyon olduk. Bir sonraki sezon Avrupa'dayız. Abi kupa seremonisi hadi. İşte Kocaeli'nden görüntüler.
Şampiyon için podyum hazırlandı ve oyuncular büyük bir heyecanla o anı bekliyor.
Gerçekten müthiş bir mücadele ortaya koydular ve tüm rakiplerini geçerek bu kupanın en iyi takımı olmayı başardılar.
Ve kaptanlarının öncülüğünde kupa onların oluyor.
Kendileriyle ne kadar gurur duysalar az. Şimdi taraftarlarıyla bir bütün olarak bu büyük zaferin keyfini sürecekler.
Hepsini yürekten kutluyoruz.
Kupa niye bu kadar küçük durmuş? İşte bu ya. Ziraat Türkiye Kupası şampiyon olduk. Fenerbahçe'yi penaltılarda eledik. Penaltılarda yendik daha doğrusu, elemedik artık. Çok gerildim ya.
Harika bir performansla bu zafere ulaşan futbolcuların yanında taraftarın katkısından da söz etmezsek olmaz.
Özkan haklısın. En kritik anlarda takımlarına müthiş bir enerji verdiler. Şimdi de bu coşkuyu sokaklara taşıyacaklarına eminim.
Penaltılar gidiyor dedim bir ara var ya. Skriniar. Oğlum köşeleri buluyorum. Kalecim kurtaramıyor. Çıldırdım. Skriniar Allah'tan topu dışarı attı.
Tamam işte yeter. <clears throat> Maç sonu röportajı verelim kardeşim. Vallahi çok mutluyum. İnanılmaz bir andı benim için. Ziraat Türkiye Kupası şampiyonu olduk. Yani ne söylesem bilemiyorum.
Just got a couple of questions for you.
Ay, Djiku'yu soruyor bana. Biz bütün golleri penaltıdan attık bu arada. Şimdi hemen şuradan şeylere de bakalım mı bir? Kim ne şampiyon olmuş? Müsabaka seç. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon Barcelona olmuş. Galatasaray ne yapmış? Galatasaray nerede oğlum? Galatasaray 23. olmuş. Playoff'ta Atalanta'yı elemiş. Atletico Madrid'e elenmiş. Aa, dur lan. Yani geri çıktık ya. Müsabaka seç diyelim. Bir daha UEFA Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe şampiyon olabilmiş mi? Stuttgart. Oğlum bu ilk sezon hep Stuttgart oluyor ha. Fenerbahçe 11. Bologna'yı elemiş. Stuttgart'ı elenmişler 7-2 be. Evet. Şimdi kadro merkezi diyelim hemen, istatistikler. Bu sezonun en formda ismi kim? Abi şuraya bak ya. 17 golle Petkovic en formda isim olmuş. Onun dışında çok da bir fark yok. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kocaelispor kariyerinin sonuna geldik. Dediğim gibi videonun başında istediğiniz bu takımda mı kalalım yoksa başka bir takıma mı gidelim? Yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.